Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 1 Ekim Kocaeli Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Adana tahminlerini bizim sevgili Yılmaz'ın kanalında açık arada paylaşım yapmıştık. İzleyen dostlar görmüştür. 10 koşuyu da değerlendirdim orada. Toplam 3 tane de banko vermiştim. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Kocaeli'ye gelecek olursak Kocaeli'de de güzel bir program var. Cazip bir bankom var. Plasahanesinde. Açıkça insanların sığındığı yerleri de yıktım. Dürüst olmak gerekirse. Keyfine mi yıktım? Tabii ki hayır. Keyfine değil. İnanmadığımdan. Sırası gelince tek tek anlatacağım. Günün 3. koşusuyla birlikte altılı ganyan start alacak. Yedili plase oynayacakların ayağında da yani Secret Love'la Lament of Victory, yani son yarışlar çok kötü ama yani önde kendi temposunu kurarsa bu Lament of Victory bu kısa düzlükte iş yapabilir. Yedili plase oynayacaklara 3-6 tavsiye ederim birinci ayakta. İkinci altılının yani birinci altılı yok. İkinci altılıya geldiğimizde amma kekeledim ya. Zorlu bir koşuyla başlayacak altılı ganyan, açık söyleyeyim. 6 numaralı Marie Curie ile başlayacağım. Ben son yarışının çok ölçü olduğunu düşünmüyorum. Sert gruplardan geliyor. Mertcan Çelik deklaresi var. Son kısa vade yarışını Kocaeli'de kazandı. Kendisini unutturdu. Günün sürprizini yapabilir. Bu safkan en ciddi rakip 8 numaralı Devil Storm diyeceğim. Virajla birlikte yarışı koparmaya gidecek. İkinci sıradan şans vereceğim isim. Sonra 7 numaralı Madame Oracle. Çok etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan. Üçüncü sıradan şans verdim. Çünkü Ankara'dan kazanarak geliyor. Çok da formda, çok iyi bir dereceyle kazandı. 5 numaralı Çayır Ağası diyeceğim. Ama geniş kurgularda at yazmak isteyenler buraya at yazsın. Özellikle 1-2'yi. Ben kendi şablonuma sığmadı. Günün ilk ayağındaki sıralamam 6, 8, 7, 5 şeklinde olacak günün ilk ayağında. Günün ikinci ayağına geldiğimizde maiden bir koşu. Koşan safkanlara baktığımda ben özellikle İstanbul'dan gelen bir numara Aslan Kılıcı. Orijin bütünlüğü olarak da baktığımızda Kocaeli'deki yağıştan dolayı bir nemli bir pist bekliyorum. Çok etkili koşmasını beklediğim isim Aslan Kılıcı. İstanbul'da yaptığı son iki tane binlik galobunda, son galobunun öncesindeki binlik işini bini 1.08.5 27 geçtiği galobunda rahat, müthiş bir derece bu. Yani bunu iç pistte yapmak ve meydan atı için kolay değil. Sonra yarış öncesi son idmanında da ben safkanın sıkıştırıldığını zannetmiyorum. Ahmet Çelik ikinci kez binecek, kapalı gözlüğü tekrar istemiş. Ben bu safkanın hazırlıklarını buradaki safkanlara yeterli olarak gördüm. Günün ikinci ayında bir numara Aslan Kılıcı gün özelinde benim en güvendiğim bankom arkadaşlar. Günün üçüncü ayına geldiğimizde kısa vade 8 bir yarış. Burada O bir çeliğin baskınlığını hissediyoruz ama ben 6 numara Hulki ile başlayacağım. Ara sonrası dinçlikle gelecek, bir ay bir arası var ama önde kendi istediği tempoyu kuracak bu kısa düzlükte geriden gelen bütün ataklara direnir bu safkan. Benim favorim bu safkan ancıdır ki 1 numaralı O bir Çelik diyeceğim. 6-1 bir adım öne alsam da 7 numaralı Yener Sultan, yani buraya tabela yapmak için Adana'dan geldiğini düşünmüyorum. 3. sıradan şans verdim. 4. sıradan 4 numara Kardeşcan. Eğer ki pist çok nemli olursa 3 numaralı Ildırlı'ya da şans verin arkadaşlar. Ahmet böyle yerlerde sürpriz yapmayı sever. 6-1 7 4 şeklinde günün 3. ayındaki sıralamam. Gelelim günün 4. ayına, 1500 metre kum pistte yapılacak olan kısa vade 7 dişilere mahsus yarışta. Yani işin açıkçası ben bu yarışta zorlandım. Evet, çok baskın bir favori var Tenacious Winner ama ya bu safkanın geçtiği rakiplerin kalitesi şu anki koşacağı rakiplerle mukayese edilmeyecek kadar zayıf. İş buraya geldiğinde özellikle son sentetik yarışında Tenacious Winner'ın 3'te 3 yapmasına rağmen o ilk yarış hayatına başladığı temposunu görmedim ya da bize artık normal gelmeye başladı. Ben o yüzden 6 numara Marion'la başlayacağım. Bana göre kazandığı ilk yarış çok kıymetliydi. Çok çabuk hızlanıyor. Bu çok önemli bir unsur Kocaeli'de. Virajla birlikte eğer istediği yerde gidebilirse, çünkü öne yakın giden isimler de var. Atomic Monster gibi, Tenacious Fury gibi. Diğerleri nasıl bir aksiyon alacak merak ediyorum ama ben 6 numaralı Marion'la başlayacağım. İlk yarışın ustatlar gibi koşan safkan iyi yerlerde bakılıyor. Bence bugün de etkili koşacaktır. Bu safkan en ciddi rakip tabii ki 3 numaralı Tenacious Fury diyeceğim. Sonra 1 numaralı Atomic Monster. Bu 3 safkandan sonra özellikle ne performans vereceklerini merak ettiğim 4 numaralı Gassi ve 2 numaralı Love Angel diyeceğim. 5 numaralı Kızım Utku'nu dışarı attım ama gerçekten de burada yazacak bir şey bulamadım. Sıralama 6-3-1-4-2 şeklinde günün 4. ayağında. Gelelim günün 5. ayağına. 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pisti yarışında 6 numaralı Kızıl Çakra. Özellikle Onur Yıldız deklaresiyle gelen bu safkan, Onur Yıldız'ın burada 5 numaralı ilk hızla kazandığını unutmayalım. Net bir tercihle geliyor. Özellikle İzmir'de kazandığı yarışta ve öncesinde koştuğu kum pist yarışlarında virajla birlikte çok kolay aksiyonlar yapan bu safkan, düzlüğü kısa olan Kocaeli'de gül rengini kaçırmazsa benim alternatif bankom 6 numaralı Kızıl Çakra. Bu safkan en ciddi rakip 1 numara Gül Rengin diyeceğim. Ben 6 alternatif banko 1 en ciddi rakibi günün 5. ayağını geçebileceğimizi düşünüyorum. Sizin tuttuğunuz isimler varsa ekleme yapabilirsiniz. Gelelim günün son ayağına. Zor bir meydan. Yine bir önceki ayaktaki gibi aynı ahırın Ekürüsü 11 numaralı Özruba ile başlayacağım günün son ayağında maiden yarışta. Onur Yıldız bu safkan'a iki defa binmiş. Aslında bu safkanın özellikle son İzmir yarışı gerçekten çok çok etkili. Bugün bunu yapması için grup uygun. Kocaeli pistini yadırgamazsa Özruba'dan çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkanın en ciddi rakip yine sonlarda etkili gelecek olan 2 numaralı Batı Ege ve 1 numaralı Şanlı Anka diyeceğim. Bu üç safkanı bir adım öne alsam da sonra 6 numaralı Safderinoğlu bana göre daha beklentisini tam karşılayamadı. Sonra 10 numaralı Oyazade diyeceğim. Yine düzlü etkili koşan isimlerden son sıradan iki isim daha önereceğim. 7 numaralı Derinleme çok iyi bir kanattığına sahip ve son sıradan 5 numaralı Numan'ım diyeceğim. Sıralamam 11, 2, 1, 6, 10, 7, 5 şeklinde benim Kocaeli tahminlerim bu şekilde dostlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.